Evet arkadaşlar, bugün sizlere K sekiz marka yaka mikrofonumu tanıtacağım. Wireless bir mikrofon. Kutu açılışını yapıyoruz. İçerisinden bir adet yaka mikrofonu, mandalı bulunan, Type-C girişiyle şarj olabilen ve açma kapama tuşu bulunan bir cihaz arkadaşlar. Mandal basit bir şekilde çıkıp takabiliyor, takılabiliyor bu şekilde. Basit bir şekilde takılabiliyor arkadaşlar. Bir adet telefonda telefona bağlanabilen Type-C girişli küçük mini cihazımız. Kutu içeriğinden de bir adet yaka mikrofonunuzu şarj etmek için Type-C şarj aleti çıkıyor arkadaşlar. Biraz size özelliklerinden bahsedelim. Canlı videolarda e, sesin yüksek çıkması için ya da vlog, shortvideo çeken arkadaşlarım için e, sesin yüksek gelmesi için e, kullanılabilen bir cihaz. iPhone ve e, Type-C şarj cihazlarıyla kullanılabilen modelleri mevcut. iPhone'da ve e, Type-C şarj girişli cihazlarımızda kullanabiliyoruz. E, wireless özelliğiyle bağlanıyor. yirmi metre mesafeden e, çektiği, gürültü önlediği, e, ses equalizer ayarlarının yapılabildiği kutunun üzerine yazılmış. Sonraki videolarda zaten e, göreceksiniz, kullanıyor olacağım. Cihazımız bu şekilde. E, internet fiyatı üç yüz üç yüz elli T L civarında olan bir cihaz. Cihazımız bu şekilde. Bizi izlemeyi ve kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Her türlü yorumunuza açığım. İyi seyirler, iyi günler.